Herkese selam arkadaşlar. Bugün sabahın 8'inde size asansörümü yeni eklediğim asansörleri göstereceğim. Bakın bilgisayarın yerini değiştirdim. Bilgisayarı oradan aldım. Buraya ilk yerine getirdim. Bu arkadaşlar da bilgisayara yer değiştirdiler. Evet arkadaşlar. Ben video çekecek aletlerimi alayım, şuraya kameraya koyacağım. Geri tabii ki hepsini yerine koyacağım. Evet bakın. Evet. Önce şu şifreyi yazayım da. Evet arkadaşlar, girdim. Bakın. Buraya Innova 4'ü ekledim. Hem bunun şeyi var, kuyusu var. Bakın. Öbürünün hiçbir boku yoktu. Bak bunun stopu bile var, negülatörü bile var. En üst katı terası çıkıyor. Geliyor abimiz. Hızlıca geliyor. Bakın mesela. Bütün aletler birinci katta da üçüncü katı göstereyim size. Buraya biz oturma sandalyeler eklesek burada oturulur arkadaşlar terasta. Bakın. Oturulmaz bak. Baksana şuraya. Burada oturulur ya. Bakın yeni eklediğim asansörler şunlar arkadaşlar. Şu kırmızı kapılı. Şu iki uzun. Bir de şu mavi. Görüyor musunuz bilmiyorum ama görmüyorsanız şimdi göreceksiniz zaten.
Şurada bak, şurada bunun aynısı var. Bakın görüyor musunuz camlısını? Bu Nova 4'ün. En sonundaki camlı. Onu ekledim zaten. Benim aklıma o geldi. Bir de eskisi yavaştı. Çok yavaştı. Eskisi sildim, niye ekledim onu? İsterseniz terasa çıkalım, göstereyim size tam olarak. Bir terasa çıkalım. Bu da şirketin asansörü arkadaşlar. Bakın şimdi görürsünüz. Bak şu kırmızı kapılı. Şu iki uzun, bir de şu mavi kapılı. Bence güzel. Evet arkadaşlar. Şu küpü de anahtarlarını oraya yazacağım biraz. Birazdan olabilir. Alabilirim. Neyse arabamıza gidelim. Bak Nova 4'ün camlısını ekledim zaten ben. Ay çok yanlış yaptık. Aga araba bozuldu ya. Gitmiyor araba. Bak hele. İttiriyorum gitmiyor da. Evet arkadaşlar, araba yolda kaldı. Sik gibi tekerleği döndürmez. Araba böyle yolda kalır. Öbür arabanın tekerinde de şu sikik sıkışmış. O yüzden gidemiyorum. Ya sokacağım lan bana. Allah belanı. Allah araba beni yayan yayan götürüyor.
Gidiyoruz arkadaşlar. Bu tarafa bakayım da daha hızlı gidelim. Bu tarafa bakınca oyun kasıyor biraz. Şöyle geldik önlerine bak. Daha varmış lan. Evet, ilk ile başlayalım. He, ben bir de size şu iki asansörde gezdirmedim. Böyle tanıtım videosu çekmiştim. Ya da boş verin. Şu benim en son eklediklerime bakalım. Şu 15 katlı, 5 katlısının çürümüş hali. Onu bilmeyen yoktur zaten bence. Asansör oyunu sahiplerine diyorum. Bunun boyutu da güzel. Baksaydı keşke. 12 katlıymış. Ben asansör bana bir yerden tanıdık geliyor. Lan bu arada ise bu asansörde kalmıştı değil mi la? He la, o asansör valla. 6 katlısı şeyi. Valla büyük başarı. Böyle bir asansörde sensörlü kapı var. Gerçekten büyük başarı. Kuyusu güzeldir kesin bunun. Lan bunun kuyusu varsa bunun üstü de. Oo. Bakın girdim, benim burada Triangle K karşıladı. Merhaba Triangle K, buraya nereden geldin sen? Üstten mi düştün? Gel. Bu evet, üstten düşmüş. Benimki niye yatay duruyor, bu dik duruyor amına koyayım. Neyse, benimki yatay olsa bile açıyor amına. Evet, bir de bunun üstüne çıkalım arkadaşlar. Şuradan bir kapıyı kapatalım. Bakın şu asansör ölçüsü çok gerçekçi. Bak şimdi izleyin. Tamam mı, gideceği kata gitsin mi? Ben ikiye basmışım. Değil mi? İkinci kata gitsin adam. Kapan. Evet, şuraya CK'yi tuttuk. Gidiyoruz. Bak. Bak. Oğlum ben şimdi oraya kadar nasıl gideceğim? Bu asansörler neredeydi? Neyse, yakınlar. Gidiyoruz aga. Tamam mı?
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Burada play açacağız. Sabah sabah video çekmek beni biraz zorladı ama bir şey olmaz sizler için. Bu oyunu tanıtayım. Tanıtım filmi yapmıştım. Haritayı uzatmayı düşünüyorum tekrar. Size oyun haritası nasıl uzatılır onun videosunu çekeceğim. Bu arada siz benim oyunuma gelseniz bile giremezsiniz. Çünkü friends'lerim girebilir yani. Benimle arkadaş olanlar girebilir sadece. Niye? Çünkü benim bir tane salak Aras diye arkadaşım vardı. Oyunuma girdi, asansörlerin hepsini yerle bir etmişti. Şu bunlar yataydı daha. Hepsini yerle bir etmişti gerizekalı. Ne oluyor lan? Pamuş. Tamam Pamuş. Sakin. Pringle Key açıyor. Evet bak. Ben bundan şunu çok sevdim. Ulan sanki gerçek asansör la bu. Bak bak. Görüyor musunuz şu tuşları? Benim o kadar hoşuma gitti ki. Gerçek eski asansörlerde öyle olur ha. Bunda da var. Helal olsun. Vallahi Diamond DS Stuff'a çok teşekkür ediyorum. Hepsi Diamond DS asansör. Hepsi Diamond DS Stuff yapmış arkadaşlar. Şu sinuslar hariç hepsini Diamond DS Stuff yapmış. Ama o sinuslar da bir harika ya. Yani o sinusu ölseniz hiçbir yerde bulamazsınız. Zor buldum. Yani sinusları da buldum. Çok kolay söylüyorum. Toolbox var ya. Toolbox diyor. Oraya Sinus 1700 yazın. O böyle yan açılan böyle böyle açılan kapılısı Sinus 1700 pek Sinus 1700 yazan şöyle açılan. Yani arkadaşlar şey olan şunun gibi diyelim bak. Şu bizim yaptığımız yeşil etiket alan var ya. Bak şunun gibi. Üf, sabah sabah tuvaletim nasıl geldi la? Neyse ha şunun gibi işte bak.
Bunda Diamond Desktop. Bak bunun gibi bir kapılı olan Sinus 1700. O camlı Sinus 1700. O kapı, kapalı kapılı bunun gibi. Şunun gibi. Onda Sinus 1700'ün takımında üçlü geliyor. Aynı şu üçlü gibi geliyorlar. Ayırıyorsunuz, ayrı ayrı yerlere koyuyorsunuz. Geliyor. Bunda çalışmama sorunu var. Gelmiyor. Bunu yapacağız arkadaşlar. Bu rallara tutulamıyor ama bu geliyor bakın. Kuyusu yok ama geliyor. Yanındaki gerizekalının kuyusu var ama gelmiyor. Niyeyse. Bu sıradan bir kabinde dışı ve şunlar yapılmış. Gerizekalılar ya. Allah biraz asıl gerizekalı. Bir de böyle bir bug var. Şimdi burada sadece 0, 10, 20, 30 yazıyor ya. Ben bunu istesem 19. kattan bile çağırırım. Çıldırdı arkadaşlar bizim kuşumuz. Pamuk şeker. Mesela 6. kata çağıralım. Bak, gelecek ama. Açılacak burada kapısı. Dün ben deneyeyim dedim. 19'u çağırdım geldi amına koyayım. Küfür ettiğimiz için özür dilerim ama. Bakın gelecek. Geliyor bak. Bak kaç okuyor? 3. Üçüncü katmış. İnsan bir zemine bakar. Evet bakın 3'te durdu. Bakın orada 0, 10, 20, 30 yazıyor. Ama istediğiniz katta durdurabilirsiniz. Çünkü her katın kapısı var. Bunu bilmeyen yoktur zaten. Böyle her asansör, iki asansörün arasında bir tane sokak lambası ekliyorum. Lan bu tuvaletim niye geldi lan? Oo. Yapsam rahatlasın. Böyle okuyucular var zaten. 4 katlı, 10 katlı yazmışlar oraya. Bizi kandırıyorlar. Asansör 5 katlı. Bizi kandırıyorlar. 10 katlı yapmışlar bak. 10. Görüyor musunuz? Yanlışlıkla Y'ye bastım da iyi oldu Y'ye basmam. Şu asansör de çıksın yukarıya arkadaşlar, hemen videoyu bitirmem lazım. Çok çok tuvaletim var yemin ederim. Olmasa dayanırım da. 2, 3, 4, 5. Bu kapılı asansörde bilmeyen yok zaten. Evet arkadaşlar. Daha da böyle asansör videoları istiyorsanız kanala abone olup videoları like atmanız lazım, tamam mı? Tamam mı lo? Kafam oynadı, kafam oynatacağım, oynamıyor. Tamam mı lo? Tamam. Arkadaşlar ben konuşmuyorum şu an, karakterim konuşuyor. Mahmut bak oradan gelir sana bu CK'le uçarım ha. Sus.
Kanala abone olup like atmayanları şu asansörün boşluğuna kilitlerim o. Arkadaşlar bugün çekiliş olursa size bu oyunun serverını kaç kişi gelecekse, mesela 200 kişi mi gelecek? 200 kişi bir server açacağım. Hani o 3 yazıyor ya bak. Hani şu 3 yazıyor ya şurada. Onu 200 yapacağım. 200 kişi girebilecek. Evet arkadaşlar. Bu arada eser nasıl sürü bu arada? Yağmalayın lan. Yağmalayın lan bu oyunu. Bok gibi oyun yapmış geri zekalı. Bu da Atakan abinin oyunu. Buna girmek isterseniz girin. İkisi küstü be. İki iyi olmadı. Hey! Bu Atakan'la Arda, Atakan abim, Arda Ser abinin şeyini, olayını bilmeyenler varmış. Ben anlatıyorum. Arkadaşlar, Atakan abi önceden oyun olmadan önce arkadaşlar Arda abinin oyununda teknik servisti. O zaman da çok iyi arkadaşlardı. Hatta telefonları bile vardı, ben biliyorum. Çünkü birbirleriyle konuşuyorlardı. Sonradan Atakan abiyle Arda abi 2020'de bir sorun yaşadılar. Hey! 2020'de bir sorun yaşadılar arkadaşlar. Orada kavga ettiler. Sonra Arda abi Atakan abi teknik servisten çıkardı. Ve Atakan abi bu oyunu yaptı. Bence Atakan abinin oyunu daha güzel, beğendim. Bence çok güzel arkadaşlar. Bakın bu da Atakan abi. Takip ediyorum. Arkadaş isteği de atayım, inşallah kabul eder. Takip ederim arkadaşlar. Ya aga. Ya burada ne yazıyor ya? 31 mi yazıyor ya? <laughs> Enes Ay Yıldız yapı. Bu ne amına koyayım? Oğlum gerçekten bu ne la? Evet arkadaşlar, Atakan abi seviyorum gerçekten. Kanalını değiştirmeseydi daha güzel şeyler olacaktı. Arkadaşlar bugün belki şu video gelebilir. Bu videoyu yükledikten sonra çekebilirim ben. İstersen. Tamam lan. Hadi arkadaşlar ben hemen bu videoyu yüklemeye gidiyorum hemen. Adnan futbol videosu geliyor, tamam mı? Bay bay.